Amerika ve Avrupa'nın %15 genel vergi oranında anlaşmasının verdiği iyimserlikle haftaya başlıyoruz. Risk iştahının iyileşmesiyle dolar değer kaybederken, Amerika ve Avrupa vadelileri %0,5 ila 1 arası yükselişle haftaya pozitif bir başlangıç yapıyor. Japonya anlaşması sonrası Avrupa'da otomotiv ve lüks tüketim hisseleri olası anlaşmayı kısmen fiyatladığı için vadeli etkisi güdük kaldı diyebiliriz. Demir çelik ve alüminyum gibi metaller ve ilaç ihracatının dahil olmaması, anlaşmanın Avrupa'nın gönlünden geçtiği gibi değil, Amerika'nın istediği gibi yapıldığını gösteriyor. Buna karşın teselli olarak otomotiv ürünleri anlaşmaya dahil edilmiş. Bu sayede Avrupa'nın büyümesinde aşağı yönlü sürpriz ihtimali azalıyor. Türkiye gibi ana ihracat pazarı Avrupa olan bir oyuncu için Amerika ve Avrupa'nın anlaşması hayati öneme sahip bir gelişme. Detaylar belli olunca daha sağlıklı bir değerleme yapabileceğiz. Borsa İstanbul hızlı yükseliş sonrası dünyadan bağımsız kar satışlarıyla geriledi. Beyaz eşya, cam, otomotiv ve telekom hisselerindeki satışlara rağmen Aselsan, BİM, Enka ve Garanti gibi büyük hisselerdeki alışlarla endeks kritik seviyelerin üzerinde tutunuyor. Moody's ve Fitch not açıklamaları öncesinde kur, devlet tahvili ve ülke risk primi gibi sistemik riski ölçen göstergeler yatay seyrediyor. Amerika-Avrupa Ticaret Anlaşması sonrası Borsa İstanbul'da pozitif bir seyir bekliyoruz. Geçmiş örnekler, Moody's'in kredi notumuzu Fitch ve S&P seviyesine yükseltmesine özel bir piyasa tepkisi olmayacağını işaret ediyor. Küresel risk iştahına duyarlı bankalar ve Avrupa'nın büyümesine hassas otomotiv hisseleri endekse göre daha güçlü seyredebilir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 10.580 ve 10.740. Orta vadede endeks için hedef 11.000 seviyesi. Beklentilere göre daha zayıf sonuçlar açıklayan Arçelik sınırlı negatif tepki verebilir. Birleşme planının iptali sonrası Koza grubu hisselerinde sınırlı negatif tepki görebiliriz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Enka ve Koç Holding. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.